Kalabalık yerlerin daha güvenli olduğu ve oralarda zorluklarla karşılaşma olasılığının çok daha düşük olduğu düşünülür. İstatistikler bunu doğruluyor, ancak kötü niyetli kişiler insanları tanık olmayan yerlere çekmenin yollarını bulabilirler. Bu hikaye İtalya'nın Andria şehrinde yaşandı. Yaklaşık 100 bin nüfuslu bu yer, zengin tarihi mirası ile tanınır. Şehir birçok gezgini cezbediyor, bu sayede yerel halk turizm işini başarıyla geliştiriyor ve ana gelirlerini dünyanın dört bir yanından gelen konuklardan elde ediyor. Ana turistik merkez Castel del Monte'dir. Yakınlarda Mansi ailesi yaşıyordu. Karı kocanın bir kızları vardı, Graziella. Onların tek ve uzun zamandır bekledikleri mutluluğu. Ailesi de turizm sektöründe çalışıyordu. Yaklaşık 10 yıldır kalenin ana kapısına giden yol üzerinde kuru yemiş ve kuru meyve sattıkları uygun konumlu bir dükkana sahiptiler. Aile işletmesi iyi bir gelir getiriyordu. Graziella sürekli ailesinin dükkanında yardım ediyor ve işe karşı içten bir ilgi gösteriyordu. Bu da akrabalarını çok mutlu ediyordu. Dükkanları işlek bir turist güzergahında bulunuyordu. Her zaman çok sayıda ziyaretçi vardı ve müşteri akınıyla başa çıkmak giderek zorlaşıyordu. Graziella'nın yardımı çok yerindeydi. Özellikle kendisi de aile işletmesinin bir parçası olmaktan mutluluk duyuyordu. Nezaketi ve enerjisiyle birçok müşterinin hafızasında yer ediyordu. 19 Ağustos 2000'de büyük bir turist akınının yaşandığı sıradan bir cumartesi günüydü. Mansi ailesi için hafta sonu çalışmak alışılmış bir durumdu. Böyle günlerde genellikle Graziella'nın dedesi tezgahın arkasında duruyordu. Torunu ona seve seve eşlik ediyor ve küçük görevleri yerine getiriyordu. Kaleye sürekli ziyaretçi akını nedeniyle dedesi dükkandan ayrılamıyordu. Akşam saat 7 civarında işten yorulmuş bir halde Graziella'dan çeşmeye gidip küçük bir şişeyi suyla doldurmasını istedi. O da memnuniyetle kabul etti ve yola koyuldu. Çeşmeye yaklaşık 5 dakikalık bir yol vardı. Graziella geri dönmedi, bu da dedesini endişelendirdi. Dükkanı gözetimsiz bırakmak istemiyordu ve torunun sadece tanıdıklarıyla karşılaşıp sohbete daldığı düşüncesiyle kendini sakinleştirmeye çalıştı. Ancak 20 dakikadan fazla zaman geçtiğinde ve Graziella hala ortaya çıkmadığında Bay Mansi bir şeylerin yolunda gitmediğini hissetti.
Durumu kontrol etmeye karar verdi ve çeşmeye gitti. Şaşkınlıkla Graziella'nın ne yolda ne de çeşmenin başında olmadığını gördü. Adam çevredeki tüm sokakları aradı ancak arama başarısız kaldı. Tüm bunlar çok tuhaf görünüyordu. Dede, Graziella'nın başka bir yol almış olabileceği umuduyla dükkana döndü ama orada da yoktu. Kayboluşundan yaklaşık yarım saat sonra Graziella'nın ailesine haber verdi ve numarasını bildiği tüm tanıdıklarını aramaya başladı. Ailesi de ulaşabildikleri herkesi aradı ancak kimse kızlarını görmemişti. Kısa süre sonra tüm aile ve Graziella'nın bazı arkadaşları Mansilerin dükkanının önündeki meydanda toplandı. Zaman kaybetmeden yetişkinler ve gençler gruplara ayrıldı ve aramaya başladılar. Mahalle sakinleri aramaya katıldı. Aile üyeleri Graziella'nın bir fotoğrafını yoldan geçenlere göstermek için yanlarına aldı. Bazıları gündüz ve akşam benzer görünüşlü birini gördüklerini doğruladı. Ancak kimse nereye gittiğini ve sonra ne olduğunu bilmiyordu. Burası normalde sessizliğin hakim olduğu sakin bir bölgeydi. Bu kadar kalabalık bir yerde bir şeyin olabilmesi inanılmaz görünüyordu. Saatlerce süren sonuçsuz aramadan sonra Mansi ailesi kayıp ihbarında bulunmak için en yakın polis karakoluna başvurdu. Güvenlik güçleri durumu ciddiye aldı ve Carabinieri hemen arama çalışmalarına katıldı. Bir süre sonra mahalle sakinlerinden biri devriye polislerinden birine yaklaştı. Castel del Monte şatosunun yakınındaki ormanlık alandan rahatsız edici sesler duyduğunu bildirdi. İki memur belirtilen yöne gitti ve bir ekim alanının ortasından yükselen dumanı fark etti. Bunu kayboluşla ilişkilendirmemelerine rağmen duman kaynağını kontrol etmeye ve gerekirse itfaiyeyi aramaya karar verdiler. Güvenlik güçleri yangın yerine yaklaşık 10 metre yaklaştıklarında bunun sıradan bir ateş olmadığını fark ettiler. Carabinieri, kuru yaprakların altında onlarda ciddi endişe uyandıran bir şey keşfetti. Boyut ve kıyafet detayları kayıp Graziella'yı bulduklarını gösteriyordu. Bitişik ormanlık alanın incelenmesi sırasında muhtemelen ateşi yakmak için kullanılan birkaç giysi parçası ve bir çakmak bulundu. Olaya karışanları bulmada yardımcı olabilecek başka kanıt bulunamadı. Yetkililer şatonun yakınındaki birkaç güvenlik kamerasının kayıtlarını değerlendirmeyi planladı.
Tıbbi inceleme, bulunan kişinin Graziella Mansi olduğunu doğruladı. Ancak kanıtların durumu nedeniyle uzman, soruşturmacıların ve aile üyelerinin sorularına tam yanıt veremedi. Raporda olanların bir kaza olmadığı belirtildi. Ertesi gün basın mensupları Mansi ailesini adeta kuşatmaya başladı. Aile üyeleri Graziella'nın başına gelenler hakkında bilgilendirildiğinde başlangıçta olanların gerçekliğini kavrayamadılar. Bu beklenmedik olay sakinleri o kadar sarstı ki tüm bölge karışıklık içindeydi. Medya, ünlü şatonun yakınındaki rahatsız edici olayla ilgili bilgileri aktif olarak yaydı. Halk durumdan rahatsızdı. Turist akışı önemli ölçüde azaldı. Ziyaretçiler bu yerleri güvensiz bulup turistik yerleri tercih etmedi. Bu da Andria'daki turizm işini önemli ölçüde etkiledi. Soruşturmacılar hızlı hareket etti. Ana teori, Fail'in Graziella'yı yürüyüş yolundan ıssız bir yere götürdüğüydü. Daha sonra ateşle tüm izleri yok etmeye çalıştı. Koşullar göz önüne alındığında yetkililer yetişkin bir kişinin aranması gerektiğini düşündü. Soruşturmacılar birkaç teori üzerinde durdu. Başlangıçta benzer eylemlerle dikkat çeken ve bölgede bulunabilecek kişiler hakkındaki verileri kontrol ettiler. Ancak bu teori soruşturma ilerledikçe giderek daha az ikna edici hale geldi. Soruşturmacılar, bölgeden geçen bir yolcunun işi olabileceği olasılığı da dahil olmak üzere çeşitli versiyonları incelediler. Kolluk kuvvetleri Mansi ailesinin tanıkları ve tanıdıklarıyla konuştukça Pasquale Toro'nun adı daha sık geçmeye başladı. Mansilerin dükkanının bulunduğu sokakta gayri resmi otopark bekçisi olarak çalışıyordu. Birçok mahalle sakini, özellikle Graziella ailesinin dükkanında yardım etmeye başladığında onun tuhaf davranışlarını fark etti. Birçok tanık, Pasquale'nin Graziella'ya bakarken rahatsız edici bakışlarını fark etti. Genç adamın arkadaşları bu gözlemleri doğruladı. Bazıları Pasquale'nin Graziella'ya olan özel ilgisiyle dalga bile geçiyordu ancak olaydan sonra bu sözler tamamen farklı bir anlam kazandı. Pasquale'nin akrabaları tüm şüpheleri reddetti. Onlara göre iyi bir ailede büyümüş ve hiç yasaları ihlal etmemişti. Akrabalarının güvencelerine rağmen Pasquale soruşturmanın ana figürü haline geldi. Soruşturmacılarla ilk görüşmesinde şüpheleri daha da arttı. Pascal, sanki yakın zamanda toprakta kazmış gibi şüpheli karanlık lekeleri olan kirli bir tişört giyiyordu. Pascal olaya herhangi bir katılımını reddetti. Ancak soruşturmacılar genç adamla ne kadar uzun konuşursa hikayesinin detayları o kadar sık değişiyordu.
Polis karakolunda birkaç saatlik konuşmadan sonra güveni sarsılmaya başladı. Soruşturmacıları özellikle Graziella'nın genç yaşını göz önüne alarak onun görünüşü hakkındaki uygunsuz yorumu endişelendirdi. Şüphelinin hikayelerinde polisten bir şeyler saklamaya çalıştığını gösteren birçok tutarsızlık birikti. Bir versiyonda Pascal, yürüyüş sırasında tesadüfen bu ormanda olduğunu iddia etti. Sözlerine göre alevleri görmüş ve korkudan kaçmış, kısa süre sonra polis gelmiş. Daha sonra hikayeye Graziella'yı su almak istediği kuyuda fark ettiğini ekledi. Ona yaklaştı ve kız ondan korkmadı çünkü onu daha önce sık sık görmüştü. O güne kadar her zaman sakin bir insan gibi görünmüştü. Pascal, ona yakın zamanda ormanda doğduğu iddia edilen yavrulardan bahsettiğini anlattı. Sonunda genç adam itiraf ettiğinde Graziella'yı ormana çektiğini kabul etti. Amacının kontrolden çıkan bir oyun olduğunda ve başlangıçta suçlandığı şey olmadığında ısrar etti. Medya olayın tüm detaylarını aktif olarak bildirdi, ancak spekülasyonlar ve doğrulanmamış ayrıntılar ekledi. Bu kafa karışıklığına neden olurken eylemin gerçek nedenleri belirsiz kaldı. Birçok çelişkili ifadeden sonra Pasquale'nin hikayesi yeni bir dönüm noktasına geldi. Yasa temsilcileri gerçek versiyonu duymak istedi. Anlatısında bulunan kanıtlarla uyuşmayan birçok tutarsızlık ve açık yalanlar vardı. Yangının saat 22 civarında başladığı tespit edildi. Ancak Migracella neredeyse 3 saat önce kaybolmuştu. Kundaklamanın nedeni seslerdi. Pasquale ormanın yakınında insanlar duydu. Kayıp kişi aramasının başladığını varsaydı. Doktorun yangın başladığında Migracella'nın hala yaşam belirtileri gösterdiği sonucu özellikle endişe vericiydi. Carabinieri şüpheliye baskı yapmaya devam etti. Bu kadar ciddi bir olayda yüzünde sadece küçük çizikler olması şaşırtıcıydı. Tek başına hareket etmediğine dair tahminler ortaya çıktı. Başka bir sorgu yapılmasına karar verildi. Hiedas. Sonunda Pasquale, soruşturmacılarla işbirliği yapmayı kabul etti ve daha önce korkudan sakladığı tüm gerçeği anlatmaya söz verdi. Pasquale'ye göre olaylar, dedektiflerin düşündüğünden çok farklı gelişti. Daha büyük bir arkadaş grubu yüzünden bu duruma düştüğünü anlattı. Ormanda Giuseppe Di Bari, Vincenzo Caratello, Domenico Margiotto ve Michele Zagaria bekliyordu.
Pasquale başlangıçta kötü bir şey planlamadığını iddia etti. Bu tanıdıklarıyla bir tartışması olmuş ve kaybetmişti. Telafi olarak Graziella'yı ormana getirmesini istediler. Graziella'yı arayan insanların seslerini duyduklarında grup panikle doldu. Sonuçlardan korkarak olayın izlerini yok etmeye karar verdiler. Başka araç bulamadıkları için çakmak kullandılar. Birkaç denemeden sonra yapraklar ve ateş yardımıyla izleri silmeyi başardılar. Olaya karışanların hepsi genç insanlardı. Dikkat çekici olan, varlıklı ailelerden gelmeleri, bu da eylemlerini toplum için özellikle anlaşılmaz kılıyordu. Tanıdıkları bu grubu sakin ve mantıklı gençler olarak tanımlıyordu. Onlarda hiçbir zaman yasaları çiğneme eğilimi gözlenmemişti. Sadece birisi bir kez küçük bir hırsızlık yapmıştı. Bu yüzden bu kadar ciddi bir olaya karıştıkları haberi inanılmaz görünüyordu. Pasquale arkadaşlarından bahsettikten sonra polis onları hızla tutukladı. Bu haber tüm İtalya'yı sarstı. Tüm medya bunu bildirdi. Tutuklandıkları andan itibaren şüpheliler olayla herhangi bir bağlantılarını reddettiler ve neden yetkililerin dikkatini çektiklerine şaşırdılar. Ancak dedektifler ısrarla çalışmalarına devam ettiler ve o akşam ormanda yaşanan her detayı aydınlatmaya çalıştılar. Pasquale'nin aksine bu gençlerin üzerinde iz ve hasar olmayan temiz kıyafetleri vardı. Evlerinde yapılan aramalar şüpheli bir şey ortaya çıkarmadı. Pasquale Tortora'nın gerçekten Graziella'ya karşı tuhaf duygular beslediğini, ancak kendilerinin olanlarla hiçbir ilgisi olmadığını iddia etmeye devam ettiler. Uzun sorgulamalara rağmen şüphelilerden hiçbiri suçu itiraf etmedi. Sonunda geçici olarak serbest bırakıldılar. Gençler eve döndü, ancak yetkililerin gözetimi altında kaldılar. Dikkat çekici olan bu dört kişinin Pasquale'nin itirafından önce gerçekleşen Graziella'nın veda törenine katılmalarıydı. Tanıklar sanki kaybı gerçekten hissediyorlarmış gibi içten gözyaşlarını fark ettiler. Sorgulamalarda gençler duygularını Graziella'yı tanıdıklarını söyleyerek açıkladılar. Nadiren konuşsalar da onu sık sık Mansilerin aile dükkanında görüyorlardı. Tören neredeyse tüm şehri ve hatta yabancıları bir araya getirdi. Böylece ağlayan dört genç adam kalabalıkta fark edilmeden kaldı.
Tekrar sorguya çağrıldıklarında dedektifler her biriyle ayrı ayrı konuştu. Vincenzo ve Giuseppe masum olduklarına dair kanıtları olduğunu iddia ettiler. İfadelerine göre o akşam saat 19 civarında şehir oyun kulübündeydiler. Michele ve Dominic dedektiflerle konuşmayı reddetti ve yasal yardım talep etti. Bu da polisin onlara olan ilgisini daha da artırdı. Bu noktada dedektifler sadece Vincenzo ve Giuseppe'nin ifadelerini doğrulayabiliyorlardı. Bilgisayar kulübü arkadaşların gerçekten orada olduğunu ancak yaklaşık bir saat sonra mekanı terk ettiklerini doğruladı. Kalan süre için bulundukları yerin güvenilir bir doğrulaması bulunamadı. Beklenmedik bir şekilde Michele ve Dominic gerçeği söylemeye karar verdiler. Büyük ölçüde Pasquale Tortora'nın hikayesini doğruladılar. Anlattıklarına göre arkadaşları onları o akşam ormana çağırmıştı, ifade ettikleri gibi ateşle oynamak için. Olay yerine vardıklarında tüm grubun zaten toplanmış olduğunu gördüler. Pasquale tuzak rolünü üstlendi ve tanıdıkların ifadelerine göre tuhaf bir ilgi duyduğu Grisella'yı seçti. Diğerleri ağaçların arkasına saklandı ve hedeflerinin görünmesini beklediler. Pasquale, Grisella ile su aldığı çeşmede karşılaştığını doğruladı. Ona yakındaki ormanda yeni doğmuş köpek yavrularını görmeyi teklif etti. Hayvanlara özel bir sevgisi olan güvenilir Grisella, yaklaşan hilenin farkına varmadan neşeyle kabul etti. Tanıdığı genç adama güvendi ve böyle bir ihaneti hayal bile edemedi. Orman parçası buluşma noktalarından uzak değildi. Yaklaşık 15-20 dakikalık yürüme mesafesindeydi. Bu sırada büyükbaba muhtemelen çoktan torununu aramaya başlamıştı. Belirlenen noktaya vardıklarında diğer katılımcılar aniden saklandıkları yerlerden çıktılar. Grisella bir tuzağa düştü ve bunu çok geç fark etti. Zaten alkollü olan gençler içmeye devam ettiler. Tutukluların ifadelerine göre önceden planlanmış niyetleri yoktu. Sadece çaresiz Grisella ile oynamak ve onu korkutmak istemişlerdi. Grisella öyle bir şok altındaydı ki ne olduğunu zor anlıyordu. Gençler başlangıçta başka eylemler planlamadıklarını iddia ettiler. Ancak yaşam belirtisi göstermemeye başladığında bu durum onlara durumun ciddiyetini fark ettirdi. O anda sesler duydular ve onu aradıklarını düşünerek paniğe kapıldılar. Muhtemelen alkolün etkisiyle eylemlerinin izlerini ateşle örtmeye karar verdiler.
Şüphelilerin ifadeleri soruşturma sonuçlarıyla kısmen doğrulandı. Uzmanlar belirli eylemlere dair kesin kanıtlar bulamadılar. Grigella hala kıyafetlerinin bir kısmını giyiyordu. Bazı yaralanmalar tespit edilmesine rağmen bunların nedeni başka bir şey de olabilirdi. Öte yandan bulunan Grisella'nın durumu kesin sonuçlar çıkarmayı imkansız kılıyordu. Carabinieri, gençlerin amaçladığı gibi kanıtların bir kısmının yok edilmiş olabileceğinden şüpheleniyordu. Oyun hikayesi dedektifleri şüphelendirdi. Kolluk kuvvetleri, mevcut kanıtlara dayanarak olayın gerçek koşullarını doğrulamanın yollarını aradılar. Bu arada tutuklular her şeyin bir tesadüf olduğunu iddia etmeye devam ettiler. Her katılımcının sorumluluk derecesinin mahkemede belirlenmesine karar verildi. Gruptan ikisi, Vincenzo ve Giuseppe, katılımlarını reddetti. İfadelerine göre Pasquale'nin daveti üzerine niyetlerini bilmeden sadece ormana gelmişler ve olanlardan sarsılmışlardı. Tanık olmak istemedikleri için olay yerinden hızla ayrıldıklarını iddia ettiler. Ancak bu gençler de tehlikeli durumun sonuçlarını tahmin edemediler. Diğer katılımcıların intikamından ve suç ortaklığı suçlaması durumunda olası yasal sonuçlardan korktukları için yetkilileri bilgilendirmeye cesaret edemediler. İfadelerdeki çelişkilere rağmen mahkeme sürecinin sonunda Pasquale Tortora nispeten hafif bir ceza aldı: 30 yıl hapis. Buna iki ana faktör katkıda bulundu. Birincisi, soruşturmayla işbirliği yapmaya istekli olması. Tüm gruptan kolluk kuvvetleriyle ilk temasa geçen o oldu. İkincisi, yapılan tüm değerlendirmeler olayın ana başlatıcısı olmadığını gösteriyordu. Olaya karışmış olmasına rağmen dedektifler ana eylemlerin diğer 4 kişi tarafından gerçekleştirildiğinden emindi. Onları daha sert bir ceza bekliyordu. Mahkeme onları Graziella'nın kaybolmasından suçlu buldu ve mümkün olan en ağır cezaya, ömür boyu tek kişilik hapse mahkum etti. Bu, kalan tüm zamanlarını diğer mahkumlarla temas kurmadan parmaklıklar arkasında geçirecekleri anlamına geliyordu. Karar okunduğunda Graziella'nın annesi bayıldı. Kocası onu ayıltmaya çalıştı. Sanıkların aileleri arasında bir tartışma çıktı. Graziella'nın akrabaları Pasquale hakkındaki karar dışında cezayı adil buldular. Onlara göre kızlarını ormana çekmek için çok hafif bir ceza almıştı.
Sert ceza en çok Vincenzo ve Giuseppe'yi öfkelendirdi. Masum olduklarını iddia etmeye devam ettiler. Onların ısrarı, versiyonlarına inanan destekçiler bile kazandı. Ancak bu, kararı temyiz etmelerine yardımcı olmadı. 8 yıl geçti. 27 yaşına gelen Vincenzo Caratello hapiste geri dönüşü olmayan bir karar aldı. 19 Haziran 2013'te avukat Michele usul ihlallerini gerekçe göstererek davanın yeniden incelenmesi için başvuruda bulundu. Verilen karara katılmıyordu ancak mahkeme başvurusunu reddetti. Pasquale'nin annesi Mansi ailesine kamuoyu önünde seslendi. Oğlunun yaptığı için af diledi ve onun adil cezasını çekmesi gerektiğine inandığını belirtti. Ancak Graziella'nın annesi bu özrü reddetti. Sert bir şekilde Pasquale'nin kızının yaşamak zorunda kaldığı her şeyi yaşaması gerektiğini söyledi. Onun sözlerine göre eğer Graziella'yı ormana çekmeseydi hiçbir şey olmayacaktı. Bu yüzden ebeveynler özellikle onu suçluyorlardı. Graziella Mansi'nin adı İtalya'da bugün hala unutulmadı. Castel del Monte Kalesi'nde onun fotoğrafı ve hikayesiyle bir anma plaketi bulunuyor. Yerliler ve turistler oraya sık sık çiçek ve oyuncak bırakıyorlar. Bu yer özellikle Graziella'nın yakınları tarafından ziyaret ediliyor. 24 yıl sonra Pasquale Tortoro hapisten çıkarıldı. İyi hali nedeniyle cezası 6 yıl kısaltıldı. Bugün yeni bir hayata başlamaya karar veren 44 yaşında bir adam. Bu hedefe ulaşıp ulaşamayacağını söylemek zor. Tüm katılanlar arasında sadece o, ceza indirimine yol açan hızlandırılmış yargılama hakkını aldı. Olaydan sonra tüm grup iletişimi kesti. Pasquale serbest bırakıldığında bile ilişkiler düzelmedi. Pasquale, her gün yaşananları ve Graziella ile yakınlarına verdiği acıyı düşündüğünü söylüyor. Geçmişe dönebilseydi farklı davranacağını iddia ediyor. Graziella'nın annesi Pasquale'nin erken tahliyesi hakkında görüş bildirdi. Ona göre onun serbest bırakılmasıyla adalet duygusu kayboldu. Bu tür insanların değişmeyeceğine ve toplum için tehlike arz ettiğine, bu yüzden ikinci bir şans almamaları gerektiğine inanıyor. Vincenzo ve Giuseppe, Pasquale'nin neden onlara böyle davrandığını ve masumiyetinde ısrar ettiğini anlamadılar. Vincenzo umutsuz bir adım atmaya karar vermeden önce bir mesaj bıraktı. Mesajında masumiyetinde ısrar ediyor ve durumlarının adaletsizliğine öfkeleniyordu. Gelecekte merhametli birinin sözlerini doğrulayacağını umuyordu, kendisi ise özgürlüğü için mücadele etmeyi reddetmişti.
Giuseppe, Dominic ve Michele hala tutuklu yargılanıyorlar. Giuseppe masumiyet iddiasını sürdürüyor ve zamanını İncil çalışmalarına adıyor. Verilen hükmü kabul etti ve temyize başvurmuyor. Olaya katılmadığı gerçeği ortaya çıktığında serbest bırakılacağına içtenlikle inanıyor. Savunucusu ve yakınları bu inancı aynı zamanda vefat eden Vincenzo'nun masumiyetine olan inancı paylaşıyorlar. Hepsi yaşananların baş sorumlusu olarak Pasquale'yi göstermeye devam ediyorlar. Onların ifadelerine göre kurbanı ormanın derinliklerine çeken ve korkunç eylemi gerçekleştiren oydu. Bu versiyonu destekleyen şey sadece Pasquale'nin üzerinde mücadele izleri ve çizikler olması ve kıyafetlerinde kir ve olay izlerinin bulunmasıydı. Diğer katılanların üzerinde böyle işaretler yoktu. Buna rağmen Pasquale en hafif cezayı aldı ve şimdi yeniden özgür.